Tip bir diyabet, çocukluk ve ergenlik çağında ortaya çıkan, vücudun pankreasta insülin salgılayan hücrelerine saldırması sonucunda kişinin insülinini üretip salgılayamaması sonucu ortaya çıkan bir rahatsızlık. Vücut kendi insülini üretip salgılayamadığı için dışarıdan insülin almak mecburiyetindedir.
Muğla Tip bir Diyabetler Derneği Başkanı Neşe Şahin. Ee, başkanımıza öncelikle e, bu destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Küçük ellere vermiş olduğu e, büyük destek gerçekten. Çocuklarımızın günde sekiz on defa parmak delmelerini e, bu sayede önlemiş oldu. Bu sensör ve insülin pompaları sayesinde önlemiş oldu. Çocuklarımız anlık kan şekerini takip edebilecekler. Bu sensörler sayesinde e, anne ve babalarımız çocuklarımızın anlık kan şekerlerini telefonlarından ve okuyuculardan anlık takip edebilecekler.
Muğla Tip bir Diyabetli Çocuklar Derneği ziyaretimize gelmişti. Orada yaptığımız görüşmede Muğla'mızda yaklaşık yüz yirmi çocuğun tip bir diyabetli olduğu, takip edilmekte olduğu ve onların e, pompa ve sensöre ulaşamadıklarını öğrenmiştik. Bunun üzerine Sağlık Sosyal Daire Başkanlığımıza yaptığımız çalışmayla beraber ve doktor kontrolünde, tabii ki hekim kontrolünde onların ihtiyaçlarını karşılamaya başladık. Pompa ve sensör alacağız ve çocuklarımıza bunları ulaştıracağız. Daha sonra onların takipleri artık daha güvenli bir şekilde yapılacak. Teknolojiden yararlanmak lazım ve bu çocuklarımıza pompa ve sensörlerini temin etmemiz lazım diye düşündük. Dediğim gibi belli bir plan dahilinde bütün çocuklarımıza sensör ve pompa ihtiyaçlarını ulaştıracağız ve ailelerimizin bu konudaki endişelerini de mümkün olduğunca gidermeye çalışacağız. Ben bu vesileyle bütün çocuklarımıza da acil şifalar diliyorum.